Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir PUBG videosuyla karşınızdayım. Bayağıdır video atamıyorum. Hepinizden çok özür dilerim. Devam edeceğim arkadaşlar. Tamam, bu güzel. Çok bekletmeyeyim, başlayalım. Hadi bismillah. Bayağıdır video atamıyorum arkadaşlar. Hepinizden çok özür dilerim. Yani durum olmadığı için çok yoğundum. Bayağı bir yoğundum. Yani ne diyeyim artık. Harçlık biriktirmeye çalışıyordum. Size kostüm alacaktım kendime. Vallahi olmadı ya. Her ihtimale göze alarak bir şeyler almayı denedim oyunumda. Alacağız zaten ileride. Bayağı güzel şeyler diye umuyorum. Hadi bismillah. Başladı. Ben kendim bir dört parmak yapayım ya. Bu güzel değil. Şunu da şöyle. Ya yeter ya. 2 dakika rahat vermedi şu oyun. Sesimi de bir kapatayım ya, videodayım. Abi sus ya. Heh, tamam. Devam edebilirim. Şöyle şuraya gidelim. Yeni güncellemeyi de tanıtacağım. Anlayacaksınız. Zaten umarım bakmışsınızdır. Hadi bakayım. Çok konuşmadan başlayalım. Aa, 3 kişi başlamışız. Ben şöyle de beni burada öldürürler değil. Şaka, kazanacağım. Hadi her türlü kazanacağız. Hadi bakayım.
İlk killimi çektim bile. Nereye gitti o az önce? Bir dakika, bot mu? İyi değil mi? Ben herkese girişiyorum ki. Silahını çekelim şunun bir. Tuzlu balık roket. Tamam. Win çektim aga. Yani şimdiden win çektim. Ben şöyle bir basayım. Benim oyunum neden bu kadar çok donuyor da? Aha, M4. Çok severim. Oo! Hile.
Don't give up.
Ayak sesi vermedi.
Your teammates can still recall you.
Ya tek bu mu kaldı ya? Neyse ya, vazgeçtim. Neyse, bir tur daha atalım. Kaç dakika olmuş? 5 dakika olmuş. Az bir şey daha tak. Az bir şey daha. Ah. Facebook'ta paylaşalım. Hadi bakayım. Ya aman ya. Tamam, paylaştım mı paylaştım. Sil. Bunun derdiyle tasasıyla hiç uğraşamam. Kayıtta mıyım lan? Evet, tamam, evet. Direkt başlayayım bir direkt. E hadi.
Şu kapıyı kapatayım ya. Tamam, kapattım siz kapıyı da. Videoya devam. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bak beğenmiyorsunuz ya, ben çok çok üzülüyorum yani. Bir de deneme sınavı var ya. Hadi bakayım. Size bir şey anlatacağım arkadaşlar. Ben geçen gün bir dolandırıcıya rastladım böyle. Tamam mı? Adam böyle abimler beni kandırdı filan filan diyor. Falan filan bir şeyler anlatıyor da ben adamı anlamıyorum. Adam boşa laf yapıyor orada. Adam beni dolandırıyormuş meğersem. Babam yanımda. Olayı anlattı babam bana. Olayı anladık babamla. Adamı dava edecektim adamı. Böyle ya. Hadi bismillah. İşaretleyelim şöyle belirli bir yer. Lan ne? Emmi ne yapıyorsun hemen? Video küfür içerir. Video küfür içerir bu arada. Emmi ne yapıyorsun emmi? Hadi bismillah. Erken atladım bu arada. Yani şöyle diyeyim. Adamlar orada loot yapıyor. Biz eleman indiriyoruz. Ne elemanı lan, karşında Fatih var. Aramızda Fatih listesine giren var mı? Vardı ya, çok var. Şu paraşütü bir değiştireyim ben ya. Bu neymiş? Penguköy biliyoruz. Hey benler benler ne? Ya çok adam indi. Ben nane yedim ya. Ben açık ara nane yedim ya.
Baştan söylüyorum, ben nanayı yedim. Obo. He, Uzi ile sıkıyor, tamam. Bir şey yapamaz. Da e-sporcuya falan denk gelirsek. Hadi bakayım. Abo. Rush atıyorlar. Veteriner Ali Hekim Bey. Aga sıkma. Kafana hortumla girerim. Ya bak. Çok loot yaptı ya. Çok kaşındı. Of, Victor severiz. Tamam, benim lootum tamam. Evet. Tamam, ben kaçıyorum şu anda buradan. Oğlum bu ne ya, bu deniyor mu? Lan! Senin onun var ya, makarnaya banarım. Babaannesini lootladım. Rozhok'a gideyim bari. Canım çok sıkıldı. Hani hayvanlara geliyordu lan. Aha, Rozhok da orada. Lan! Neyse ya, ev var Allah'tan. Ona dua edelim. Lan yokmuş. Hay ben o olmayan kafama sıçayım ya. Hadi bismillah. Uf. O bir loot almış ya.
Bir AVM P90 yok mu be? AVM P90. Ne oluyordu amca? Bu arada bu hareketlere elim boş kalmasın diye yapıyorum. Elimde her türlü bir iş olsun yani. 2x dürbün neyse. Lan yine holoya tak. Ya. 2x dürbün. He doğru lan. Uzi'ye takılmıyor bu. AK falan bulsam. Devam. Neyse bana da söyle. Şimdi ne yapsak arkadaşlar? Benim bu ayarım niye böyle ya? Şimdi şöyle bir köşeye atalım. Küçültelim. Tamam. Devam. Klasik. Maçtan sonra ben bunun ayarını full bu ekran DBS. Aga pusu falan yok değil mi? Bir 2x daha. Ha tamam, bunu zaten. Şuna doğru, buna 2x takılmıyor. Buna holo takalım ya. Neyse holo takalım. DBS babasıyız. Emmi ne yapıyorsun emmi? Millet nerelere gitmiş, bizi nereye attı ya? Benim oğlum bu ya, ben malım ya. Dur bari bunu da patlatayım. Dur ben direkt bunu patlatayım.
Her zaman yaptığım şey bir şeyleri patlatmak. Ananı satayım. Ya ben ciddi bir malım ya.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Neyse çıkayım ya. Oo, 16 dakika olmuş. Ben videoyu kapatıyorum. Bir dakika şu bitsin bir. Ödüllerimi bir görün. Ezikler. 300 BP ne ya? Neyse boşver şimdi havayı mavayı. Aga 16 dakika olmuş ya. Ben videoyu açalı. Hadi bakayım. Hadi bakayım arkadaşlar. Ben videoyu kapatıyorum. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bye bye.